Arkadaşlar part üçten devam ediyoruz. Bu kez yanımızda bir arkadaş daha var. Elazığ'dan bugün inşallah yolumuzu bitireceğiz arkadaşlar. doksan sekiz kilometremiz var. Bismillah diyerekten başlayalım.
Kim geliyormuş canım? Bilmez.
Evet arkadaşlar gidelim. Sinyalimizi de verelim.
Düz devam.
Evet arkadaşlar, yükümüz yirmi dört ton, bayağı ağır. Vereceği para da yüz seksen dört bin. Yani bırakırsak inşallah bir araba gelir yani. üç yüz elli bin T L falan oluyor arkadaşlar. Yeni arabayı almış oluruz en azından. Eksik kalırsa da tır yük götürerek tamamlarız arkadaşlar. Devam edelim. Arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayalım. Tamamen ücretsizdir. Bir destek sağlayalım. yirmi beş abonede yirmi beşinci abonede kutlama yapacağız. Haberiniz olsun. Sen bana da. Modifiyeciye girelim arkadaşlar. Arkamdaki arkadaş da girsin. Evet arkadaşlar. Böyle Bismillah'tan girelim. Arkadaşlar eğer tırlara yap, yapmanız istenen bir yani şey varsa bana söyleyin, ben yaparım arkadaşlar. İstediğinizi yaparım ben.
Zaten benimki varmış arkadaşlar. Ama gene bir bakalım. Işıklar kırmızı olsun. İçeride güzel. Evet arkadaşlar. Bizim korna daha güzel arkadaşlar. Gene aynı dursun. Zaten değiştireceğiz. Sesi de gerek yok. Evet arkadaşlar, çıkalım. Şöyle çıkalım arkadaşlar. Kanka geç sen. Kaldığımız yerden devam edelim. Dikkat. Oha. Bir bana çarptı arkadaşlar. Çok özür diliyorum arkadaşlar. Bir yere girdi de çok özür diliyorum. Kaldığımız yerden devam edelim. Altıncı vitese de şöyle atalım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar veriş noktamız Karakoçan, haberiniz olsun. Nurdağı'ndan geliyoruz. yirmi dört ton. Benzinimiz de orta. Arkadaşlar eğer hatalıysam lütfen yorumlarda belirtin. yedi yedi attık şöyle. Evet, bayır aşağı iniyoruz. Hmm.
Düz devam edin.
Evet arkadaşlar, altmış kilometreye doğru gidiyoruz. altmış beş kilometre kaldı. beşe de atalım arkadaşlar. Son bir ilçemiz kaldı arkadaşlar. Orayı da varınca yolumuz bitiyor.
Düz devam edin.
Geriye de yavaştan atalım. Arkadaşlar geriye son yirmi beş kilometre kaldı. Eğer yeni arabaya para yetmezse bir yük daha bırakacağız. Haberiniz olsun. Evet arkadaşlar, yirmi kilometreye girdik.
Arkadaşlar biz sola döneceğiz şimdi. Şöyle yavaştan
Ay ay ay.
dönelim arkadaşlar. Arkadaşım geldik.
En efsane savaş alani deneyimi, dört kişilik takım. Yeniden.